Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Şimdi Beren ne yapacak acaba?
Puzzle, kukuli, kukuli.
Puzzle, kukuli ve hangi şarkısının hangi bölümü?
Yaz geldi.
Evet, yaz geldi bölümünün puzzle'ını yapacak. Bakın burada böyle kutumuz var ve dört çeşit puzzle var. Hepsi de kukuli, tinky, minky ve düt düt var. Ama bunda şimdi düt düt yok.
<laughs>
Kukuli ve e, Tinky de bize bakacak. Beren başladı bile. Hepsini önce düz çevirdi. Şimdi puzzle'ını yapmaya başlıyor. Zorlanacak mısın acaba Berencim?
Evet.
Bence zorlanmazsın.
Kutuyu düşürecektim.
Kutuyu mu düşürecektin? Hay Allah. Başladın mı? Evet, başlamış bile Beren. Önce kimi yapıyor acaba?
Ee, kukuli gözüküyor iyi ki de.
Evet. Yapmaya başladı Beren. Çok eğlenceli bu puzzle'lar. Hele ki kukuli olunca daha da eğlenceli.
Daha önce taramayı çekmiştik.
Evet.
Yaz geldi, okullar tatile girdi sonunda. Şortlar terlikler giyildi kukuli. Kendini dışarı attı sokakta. Yazın tadını çıkardı sıcak hava dalgalandı.
<laughs> Kutu devrildi.
Yarısı bakmış çamurda varmayan kertenkele var.
Kutumuz düştü. Ver onu bana.
Yaz geldi.
Şuraya koyayım.
Gece sıcak oldu iyice açıldı kapı pencere sivrisinek
Takılırsa Beren buradan bakar nasıl yapacağına.
Piknik zamanı. Çatladı. Dereyi gören karpuzlar zıpladı.
Bu yanlış mı?
Doğru bence.
Semirmiş alabalıklar atladı.
Az kaldı şarkımız.
Olsun, başa alırız.
Sulara çocuklar patladı.
<laughs>
Neşe dolu kahkahalar, ağaçlar meyveye doydu. Başaklar sapsarı oldu, sarı kız ikiz doğurdu. Yaz geldi, kınalı kuzu belirdi. Bal arısı vız vız dedi, çiçek böcek aşka geldi.
Ve Tinky çıktı meydana ama kıyafetleri yok daha.
Yaz geldi.
Tişörtünü giydi. Sıra şortu ve ayaklarına gelecek.
Ama önce kukuliye.
Tamam, önce kukuliyi yap o zaman.
Bu minki minki bitince.
Tamam, nasıl istersen.
Bu böyle biraz büyük.
Büyük, evet, bu otuz altı parça.
Evet.
Artık kaldı şu artık.
Olsun anneciğim, sen puzzle'ını yapmaya bak.
Ne güzeldir yaz mevsimi, hiç bitmese olur yani. Bakın çok mutlu kukuli yaz geldi.
Ah, kukuli yazısı da çıktı orada.
Şimdi bir parmağını arıyorum.
Parmağını mı arıyorsun? Kimin parmağını? Tinky'nin mi? Yok. Tinky miydi? Yok, Minky. Ay karıştırıyorum ben Tinky ile Minky'yi hep karıştırıyorum.
Ben karıştırdım. Elini zannettim.
Eli mi zannettin değil mi?
Tinky. Tinky'nin, Tinky'nin almışım.
Ay Tinky'nin elini almış Beren yanlışlıkla. Şimdi hangisi devam ediyor musun? Nerede kaldın?
Şimdi parmağını da yaptım.
Oo. Evet. Parmağını da yaptın.
Ee, başka Minky'nin var mı diye kontrol.
Şimdi Minky'nin parçası. Bakalım bir Minky'ye şuradan. Vay, çok tatlı gözüküyor.
Şimdi
Gözlüklerini de takmış.
<laughs> bu da doğru mu?
Harika. <laughs> Evet, doğru tabii ki yeşili tamamlıyorsun. Aferin sana. Hmm, şimdi ah, orada bir göz çıkmış. O kimin gözü?
Kukuliye.
Aa, şimdi Kukuli'ye gelmiş sıra. Beren şimdi Kukuli'yi tamamlıyor.
Kukuli bitince de Tinky'ye geçecek.
Kukuli bitince Tinky'ye, sonra puzzle bitecek.
Tinky'ye. Bit, bitecek.
Evet, hemen bitecek.
Bak o kadar yaptım.
Oo, harikasın. Çok güzel ilerliyorsun Berencim.
Tinky ortaya çıkmaya başladı artık.
Evet, Tinky de ortaya çıkmaya başlamış ve sana oradan bakıyor Tinky ve Kukuli.
Kukulinin yok. Bunu da takıyor.
Taktın mı?
Evet.
Aferin sana.
Şimdi
Şimdi
Yaz geldi, okullar tatile girdi sonunda. Şortlar terlikler
hayır,
bozuluyor.
giyildi,
bozulmaz.
Çok
Bozulmaz.
kukuli
Sadece
su.
kendini dışarı attı sokakta.
kaydı. Evet, işte düzeldi.
Yazın tadını çıkardı sıcak
Ay.
Ay, ne oldu?
havalarda.
Oldu.
Kaydı.
Yayıldı bak bütün yurda, vantilatör fan Lima yaz geldi.
Çok mutlular yaz geldiği için.
Oh.
Evet, biraz kayıyor olsun.
Sivrisinek bir ekene yaz
Yine az kaldı.
Evet, hadi bitir bitir. Çok oyalandın. Tamam, onları en son ben düzelteceğim. Ay böyle biraz kalkınca Beren çok sinirleniyor. En son düzelteceğiz anneciğim, en son. Hepsini yapsan.
Ay ama ben böyle istiyorum.
Aa, neden öyle kaydı?
çatladı.
Tamam, ben hallediyorum.
Gören karpuzlar
Ben,
Ah Berencim.
zıpladı. Semirmiş alabalıklar atladı.
ben bana yardım yardım istersen sen.
Sulara çocuklar patladı. Neşe dolu kahkahalar, ağaçlar meyveye doydu. Başaklar sapsarı oldu, sarı kız ikiz doğurdu.
Hadi sen tamamla, o kalksın, önemli değil.
Yaz
Yoksa benim şarjım bitecek. Yarım kalacak video.
kuzu eledi, bal arısı vız vız dedi.
Evet.
Çiçek böcek aşka geldi, yaz geldi.
Allah Allah. Niye bunlar böyle oldu? Şu yanlış bir parça mı acaba?
Doğru.
Doğru. Ay Allah'ım.
Dişimi tamamlıyor.
Bunlar birazcık kaydığı için.
Hiç kalmıyordu.
Evet tamam, düzeldi. Şu buranın mıydı? Ben buradan çıkardım onu galiba.
Hayır.
Heh, tamam.
Yer mi değiştiniz yaptınız?
Evet. Dikkat yap. Onları yaparken bunları bozuyorsun. Sadece koyduğuna elle, diğerleri bozulmasın.
Ne güzeldir yaz mevsimi, hiç bitmese olur yani
Ve Tinky kaldı.
Yine bitti şarkı.
Bitsin.
Şimdi yine başlayacağız.
Evet.
Ben
Zaten az kaldı. Aa, kaç parçamız var? Azalmış. Kukuli çıktı piyasaya. <laughs> Oradan mutlu mesut yaz geldiği için. Ama biz hangi mevsimdeyiz Beren şu an?
Fumba.
Aa, şu an sonbaharda mıyız biz? beş Aralık bugün. Aralık ayındayız. Yani evet, kış mevsimine girdik artık.
Kış.
Sonbahar bitti. Evet, oradan bir Tinky çıkmak üzere. Gözlükleriyle mor bir gözlük takmış. Hepsinin gözlükleri değişik renk. Onlar çok mutlu yaz geldiği için. Denize gidiyorlar herhalde değil mi Berencim, gözlükleri taktıklarına göre? Hı hı. Evet, devam et hadi. Az kaldı. Oo, Tinky'nin elbisesi de çıktı. Tamam. Şimdi ne var? Şimdi çevreyi düzenliyoruz değil mi? Eteğinin ucu kalmış. O da tamamlandı. Aa, saçının yarısı yokmuş. Ben hiç farkında değildim. Beren tık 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 yaptı onları. Ve dört parçamız kaldı.
Çok büyük şapka takmış.
Evet, kocaman bir şapka takmış güneşten korunmak için. Şimdi son üç tane kaldı. Ve Beren tamamladı. Biz anlamadık. Ne kadar da hızlı yaptın.
Ama kukuli şarkısı bitmiyor.
Olsun, bizim puzzle'ımız da bitiyor zaten.
Paz Aa, oraya değil, o kenar değil ya da çevirmen gerekiyor anneciğim onu. Evet, işte öyle ve son parça işte size Kukuli Tinky Minky'nin Yaz Geldi şarkısının puzzle'ı. Ve Beren tamamladı. Beren'e alkışlar. Şimdi kapatıyoruz tatlım çünkü bitti. Çok da güzel oldu. Ellerine sağlık. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.